Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Çin PUBG Mobile'ında tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Çin PUBG Mobile'ında kimlik onayı vesaire vesaire gibi şeyler gerekiyordu. Ki bununla uğraşamadığımız için de ben de ne yaptım? Gittim mükemmel bir hesap satın aldım. Sol alt tarafta gördüğünüz gibi hesap 58 level arkadaşlar. Hesabın şu an bütün arkadaşlarını falan her şeyi falan ayarladım. Sol alt tarafa tıkladığımda sadece şurada kadın olduğum yazıyor. Onu bir değiştire <laughs> onu bulamadım.
İyi akşamlar delikanlı.
Onu nasıl değiştireceğimi bilmiyorum. Burada üstünde bir şeyler yazıyor. Dur lan, ben bunu benim Çinciye çevireyim mi? Bir dakika dur bir saniye.
5 minutes later.
Kıyafetinin cinsiyetini oyun kartında değiştirip ya o ne, ben anlamadım, bir dakika. Anladım ben, tamam, okey. Arkadaşlar büyük ihtimalle burada erkek kadın diye ayrılmıyor. Erkek yapsak karakterimiz erkek oluyor galiba. Kız yapsak karakterimiz kız oluyor galiba.
Beyin bedava.
Yo, ben uydurdum şu anda.
Buraya.
Bu ne lan? Sezon 2 maske. Uy, oğlum neler var? Neler Oo, neler neler var, neler neler var bak.
Neler söylüyorsun ya?
Bak bak, harika şeyler var. Tamam, neyse buraya gelmeden önce burayı kapatalım abi. Gittim 58 level mükemmel bir hesap aldım arkadaşlar. Hesabımızı da bu şekilde sizlere tanıtmak istiyorum. Şöyle bir bütün sezon kariyer geçmişine bakabiliyor muyum?
Tabii efendim.
Hesap hatta taç seviye. Hesabın bütün hepsine baktığım bir yer olması lazım. Her şey Çince olduğu için hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Lan beni nereye yönlendiriyorsun? Oğlum hacklendim mi?
Sikmeseler bari.
Her şey Çince olduğundan anlamıyorum. Lan!
Buraya.
Ha tamam. Bulmaya çalışıyorum, sakin olun.
Heyecan kesinlikle yapmayı kabul etmiyorum.
Lan savaşa mı gidiyorum, ne oldu? Aman ya, bismillahirrahmanirrahim.
Yazık kafana.
Ben size en iyisi kıyafet tanıtımından başlayayım. Hatta ilk başta isterseniz emojilerden başlayalım arkadaşlar. Oyunumuzda, karakterimizde harika emojiler var. Keşke Çin PUBG Mobile yerine de normal PUBG Mobile'da da keşke olsa dedirttiren emojiler mevcut abi. Çok güzel emojiler var gerçekten. Bunları da size göstereyim.
Neresi burası lan?
Tamam yeterli, teşekkür ederiz.
Dur.
Telif var herhalde. Ben de konuşayım burada, dur.
Abi deli misin?
Maymuna döndüm, şekilden şekle girdim artık müziklerden. Raşla, raşla, raşla. Bu anlamadım, raşla diyor herhalde. Bu da sizlere gelsin arkadaşlar. Bu videoya like atan herkese bunu gönderiyorum. Bu videoya like atarsanız da beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Çin PUBG Mobile'ın devamı gelecek arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Burada da diğer danslarımız falan filan var işte. Böyle dans ediyor. Vısır vısır vesaire vesaire. Şimdi gelelim arkadaşlar karakterin diğer itemlarına. Şimdi böyle şeylerimiz var. Bu var. Bu var. Yani elinize ne geçiyor yani her şey var gibi. Yani her şey tabii ki de yoktur. Çin'de o kadar çok şey var ki hiç o kadar fazla değildir de. Bize yetecek kadar kıyafetler var arkadaşlar ki bunları da geçiyorum. Bunları kapatıyorum.
Daha devam ediyorum bakın. Bak daha neler neler var. Daha neler neler göreceğiniz ya. Bekle. Bak devam. Bak mesela. Devam. Bak mesela. Bak mesela. Bak dur. Bak bak bak. Asalete bak. Devam. İniyoruz abi aşağıya doğru. Bak böyle böyle kıyafetlerimiz var arkadaşlar. Böyle böyle kıyafetlerimiz mevcut. Benim aralarından sevdiğim vardı bir tane. Onu bulmaya çalışıyorum. Bulamıyorum gibi hissediyorum ya. Dur bakayım. Devam. Ama bu da fena değilmiş. Devam ediyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Baba baba bak. Baba bak şekilli şukul bak bir şeyler oluyor ha. Gördün mü? Bir de ben bunları açmadım ha şey olarak. Bak şimdi ben anlatacağım size birazcık daha. Devam ediyorum. Oo bak harika duruyor. Bak gerçekten harika duruyor. Devam edelim. Çin min bir şeyler. Devam, in aşağıya. Gereksiz, gereksiz, gereksiz. Bu da gereksiz. Abi o kadar çok güzel kıyafetler var ki. Hani oyunda o kadar fazla kıyafet var ki. Abi çok güzel gözüküyor. Gerçekten söylüyorum. Devam ediyor. Bak daha bir sürü var. Derken bitti burada. Zortladım bir dakika. Şu anda en çok beğendiğimi seçeyim. Ben galiba o dediğimi bulamayacağım. Tamam bu kalsın. Buradan saçlara da gelebiliyoruz. Bunu istersen bu saçı değil bunu da takabiliyorum. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Bunlar set olarak çıkanlar arkadaşlar. Bunlar tamamen set. İstersem herhangi bir başlığı, istersem şu saçı da takabiliyorum. Gibi gibi özel kişiselleştirmeleri de yapabiliyorum. Tabii ki de burada bir tane gözlük var. O gözlük gerçekten büyük, kocaman duruyor ve çok güzel duruyor. Bu muydu? Evet bu. Bu gözlük gerçekten güzel duruyor. Şimdi ben buradan geliyorum ayarlara. Bu lobi. Gel. Lobi HDR'ın da en üstü yaptım. Ve hiçbir şey değişmedi. Bir dakika. Bence bu lobi değil. He, bunların hangisi en güçlü ayar acaba? Dur. Bu evet bu. Bunu açmam lazım. Tamam okey. Dön lobiye. Hiç de bir şey değişmedi. Ama FPS'i olan FPS'imiz oldu. Karakterin ben eski şeylerine de bakacağım. Silahlarını da size göstereyim arkadaşlar. Silahlarımız da bu silahımız mevcut. Bu var. Bu var. Ondan sonra bu var. Ondan sonra diğerleri kapalı. Tamam. Ben de bunlardan bunu kullanmak istiyorum. AK'miz var. Gördüğünüz gibi mükemmel güzel bir AK'miz var. Ve burada yükseltilebilir Kar 98'imiz dahi var arkadaşlar. Şuradan görmüş olduğunuz gibi şeylerimiz var. Bunlara tak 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 bir şeyler takabiliyorsunuz. Yükseltilebilir Kar 98'imiz de bu arkadaşlar. Bunu da yükseltebiliyorsunuz. Artı basabiliyorsunuz şeklinde ilerliyor. Bunlarda çok bir şey yok aslında. Var ama yok. Silahlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Nerede QBZ'imiz? Bir sürü şeyimiz var. M762'miz gördüğünüz gibi. Çok açmak istiyorum ama birazcık pahalı. Çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben oyuna girdim, 150 dolar para yatırdım. Yani App Store'dan 150 dolar bir para yatırdım ve yatırmış olduğum parayı App Store ben gerçekten bir Çin vatandaşı olmadığım için kabul etmedi ve benim elimde 150 dolarlık Çin PUBG Mobile yani Çin App Store bakiyesi. Ama bunu App Store'uma aktif edemiyorum ki şuradan şu sağ taraftakini alabileyim. Alamıyorum yani. Allah! Gelin bir güzel bir maç atalım. Özledim, yeni modları özledim ya. Var mı başka bir mod yeni gelen? Şöyle bir baktığımız yeni gelen böyle ooo bu neymiş lan dedirten bir şey var mı? Bu daha çok bir tık hesap tanıtımı gibi bir şeydi yani anlayacağınız arkadaşlar. Her şey Çince, benim oyun ayarlarını birazcık daha kurcalamam gerekiyor yani anlayacağınız. Gel abi şuradan ne var? Bunlar var. Tamam gel senle kapışıyorum ya. Gel, gel seni oynayacağım. Ya burada ne yazıyor yani o hiç bilmiyorum. Ya bu ne? Neyi seçtim şu anda, ne oldu bana? Bunlar yüklük seçme. Bu yüklük istiyorum. Hiçbir şey değişmiyor, gördün mü? Ha bu yüklüğü buraya kaydetmiş lan bu. <gasps> Oo ben yüklüklerimin ağzına sıçtım o zaman. Ha başlıklar. Tamam başlık görünsün görünmesin dur. Daha oraya gelmedik lan. Doğru, ben böyle bir anda çat diye geldim de. Arkadaşlar bir saniye. Kar 98 ha buradan da bakabiliyoruz. Gelin. M4'ümüz, AK'miz, M16, SCAR-L, Groza, AUG, QBS, bu da Mutant, M762, bunlar da zaten yok. Gelelim Kar 98'e bakın, burada yükseltilebilir ve çubukları da mevcut. Sol alt tarafta yıldız var orada. O da yükseltilebilir anlamına gelmekte. Gel seni takayım, canım istedi. Sen neymişsin be abi? Tamam gel seni takalım. Bunlar da bu şekilde. Kasklara bakayım. Şu anda ilk defa sizinle birlikte bakıyorum. Buna da bu çok güzel uydu. Bence bu bunun setiydi zaten. Şu başlık da güzelmiş ama ben bunu takacağım. Kasklarımız bu şekilde. 2 level kasklarımız da bu şekilde, şunu takalım. 3. leveli de bu. Bu bunun seti olduğunu düşünerekten. Çantalarımız. Bu ne? Yıldız var. Bu da mı yükseltilebilir çanta? Hadi canım. Bir level çanta. Bak bu senin setin. Bu 2 level çanta. Bu da bizim 3. level. Tamam, bunlar set olarak düşünüyorum ben artık. Evet. Başka neyimiz var? Neyi gösterebiliriz? Arabalar. Arabaları gösterebiliriz. Şu an sizinle bakıyorum. Yok. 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 Oğlum sol tarafa ne kadar güzel gözüküyor. Bakar mısın ha bak. Kendi kameramı şuraya alayım. Bak. Gelişlere bak. Bak. Çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ama bizde hiçbir şey yokmuş. Onu anlamış olduk. Araba desenimiz yok arkadaşlar. Geçelim araba. Arabalar burada pahalıdır büyük ihtimalle, ondan dolayı. Bir Türkiye kadar olamaz. Devam edelim.
Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Paraşütümüz bu. Emojilerimizi zaten görmüştünüz. Daha bir sürü emoji var. Yok yok yok, konuşma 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 konuşma. Bu ne? Evil. Aha evil. Aha evil. Evil. Buradaki emojilerimizde bunlar var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ha, bizim şeydekiler gibi. Tamam. Uçak kaplamamız mı? Tamam, inişlerimiz var. Arka planlarımız var. Tamam. Arka planımızı istersek bu, istersek bu, istersek bu. Ama şu anda bunu yapalım. Çok daha güzel gözüküyor. Bunlar ses paketleri. Bu aşağıdaki de onların ünlülerinin ses paketi ya da bu. Bakayım.
结束加我好友，下次再战。
Hadi ya.
哎，毁灭吧，别救我了。
Tamam.
Okey.
Okey. Solo vs squad bir şekilde maçımıza geçişimizi yaptık arkadaşlar. Biraz çok hızlı bir geçiş yaptık. Sizler de o arada like atmayı unutmayın. Benim Royal Pass'im herhalde 100 level. Bak. Benim herhalde RP'm 100 level arkadaşlar. Çünkü bu ortadaki RP olması lazım. Aha. Dur. Bir saniye. Çok iyi şey. 90. Evet.
飞机很快就要起飞了，各位特种兵请 准备。
Sus la. Sus bir dakika, dur dur. Buraya gel. 90 FPS'i al. Bu da 90 FPS değil mi? Bak bu yanlış olmasın, sıkıntıyı yaratır bize. Onun da 90 FPS aldık. Maçımızı tekrardan başlatalım. Heh tamam, bak daha akıcı oldu, gördün mü?
加油，特种兵！
Tamam. Bir önceki hassasiyet ayarım ve kontrol kodum arkadaşlar tabletten kaldığı için, yani biliyorsunuz diğer hesaba giriş yapıp bu hesapta kaldığı için hesabın direkt hassasiyet ayarları kendi kendine yüklendi. Nick'imin üstünde 100 ve sol tarafta 7 yazıyor.
飞机很 快就要起飞了，各位特 种兵请准备。
Ne boka yarıyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle benim Royal Pass'im 100 L V L olduğu için olabilir abi. Şimdi hazırsanız atlayışımızı gel bakalım gerçekten nasıl bir fight olacak, çok merak ediyorum. 450 metrede atlasam çok daha iyi olur. Gene böyle atlayacağım değil mi ben? Dur bakayım kaçta atlasaymışız daha uyumlu olurmuş. Botlar gelip duruyordu. Gerçekten sizle ilk defa oynuyorum. Daha önce hiç girmedim taş kademesinde ve Çin'de. Ha benim bir de 350 MS'im var lan. Oğlum ben MS'imi ayarlamadım ki oyuna girmeden önce. Ben oyuna girmem zaten diye. Tamam. Olsun. 320 MS'le ben düşmanları vururum. Bok vururum. Kaç. Kaç. Çok ayak sesi var. Yok bir şey yok. Aç kapıyı susam aç. Abi AK'yi ver. Berili ver. Bilmiyorum. Şu an arada kaldım arkadaşlar. Bu MS'te nasıl oyun oynayabileceğimi falan düşünüyorum ve kendi kendime bu soruyu soruyorum. Şunu da ver, şunu da ver, şunu da ver, şunu da. Tamam. Rakiplerin bot olmadığını ateş seslerinden anlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Yükseklik maçları başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Gel. Kardeşim selamünaleyküm. Gel seni ben bir alayım. Sen orada arkadaşlarından kaçıyordun değil mi? O bombamız da burada. Aha abi. Abi tamam. Oyundakiler bot değil arkadaşlar. Buna %100 emin oldum. Ve şu anda gereksiz yere acayip keyif alıyorum. Bak. Acayip keyif alıyorum şu an.
Oğlum sakin ol lan.
Abi normal PUBG'den gerçekten sıkılmıştım ya. Çin PUBG Mobile. Bu ne oğlum?
Bu ne?
Bu ne? Aa ne olduğunu bilmiyorum. Oğlum herkes ateş ediyor. Ta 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 ta. Şuna bak. Yok aşağıma adamlar atladı. Gel seni de ben bir alayım. Baksana abi. Ne kadar güzel oyun oynuyorum ya. Maşallah bana. Burada bir düşman vardı. Buradaki M4 sesi eski M416 sesi bu arada. Farkındaysanız. Bana bir yerden sıkıldı ama nereden bilmiyorum. Bak 300 MS'im var zaten. Oyun ekranı kopmazsan olmaz.
Tamam, aldım orayı, temizledim. Arkadaşını kaldırıyordu büyük ihtimal. Aha, tepem tepem tepem. Gel bir de senle sprey atalım. Hop. Tamam, sorun yok arkadaşlar. O oraya pusmuş. Yapacak bir şey yok. Ben yeniden doğabiliyor muyum? Doğamıyorum. Tek başıma olduğum için doğamıyorum. Olsun. Bak. Bak arkadaşlar. Normal PUBG Mobile'ı bırakıyorum. Çin'e geçiyorum artık ya. Teşekkür ederim. Artık Çinliyim. Sağ ol. Tamam ama ben bu oyunu sürekli oynarım. Canımız sıkılır. Canlı yayında Çin PUBG Mobile oynarız. Bir şey olur, başka bir şey oynarız. Sizler de eğer Çin PUBG Mobile videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda desteklemeyi unutmayın. Kesinlikle yorum yapın. Bak lütfen. Rica ediyorum, yorumunuzu eksik etmeyin arkadaşlar. Yakında yayınlarımız başlayacak. Hiç merak etmeyin. Bütün tasarım çalışmaları bitmek üzere. Ucuna geldi. Ramak kaldı yani. Bütün tasarımlar bitecek. Daha sonrasında hep birlikte her gün canlı yayınlarımıza başlayacağız arkadaşlar. Eğer sizler de Çin PUBG Mobile'in gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı ve bir yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bu sadece bir hesap tanıtım videosuydu doğal olarak. Ve hesabı da tanıtmış olduk böylece. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.